Megastar Tarkan'ın kızı okul hayatına adım attı. Tarkan'ın kızı Lia okula başlarken yaşadığı mutluluğu Instagram hesabından takipçileriyle paylaştı. Tarkan ve Pınar Dilek çifti iki bin on altı yılında evlenmiş ve bu evliliklerinden Lia adını verdikleri bir kızları dünyaya gelmişti. Mutlu evliliklerini sürdüren Tarkan, kızlarının ilkokul günü için duygusal bir paylaşımda bulundu. Sosyal medya platformu Instagram üzerinden paylaşım yapan Tarkan, kızının okula başladığını bu önemli gün için şu duygusal mesajı paylaştı. Kızımın ilkokul günü bugün. Hem mutlu hem buruk hisler içerisindeyim. Zaman çok hızlı geçiyor. Çok çabuk büyüyorlar. Çocukların okul hayatları onlar için hiç kolay bir yolculuk değil. Anneler babalar olarak tüm sevgimiz, ilgimiz, sabrımız, anlayışımız ve elimizden geldiğince eğitimlerine desteğimizle yanlarında olmalıyız. Seni çok seviyorum. Hep yanındayız. Lia'mız ifadelerini kullandı. Tarkan'ın paylaşımına binlerce beğeni ve yorum geldi. Megastar Tarkan geçtiğimiz günlerde de eşi Pınar Tevetoğlu'nun doğum gününü kutlamıştı. Ünlü isim paylaşımına iyi ki doğdun Pınar'ım, iyi ki varsın yoldaşım, en iyi arkadaşım, sağlıkla, mutlulukla, aşkla daha nice güzel yıllara seni seviyorum ifadelerini kullanmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.